İyi akşamlar. Temmuz ayındayız ama özellikle Türkiye'nin kuzeydoğu kesimlerinde yağışlı ve serin günler yaşanıyor. Yarına baktığımızda da özellikle Karadeniz'in orta ve doğu kesimlerinde, Doğu Anadolu bölgesinin tamamında, Güneydoğu Anadolu'nun kuzeyinde aralıklı olarak yağışların etkili olduğunu göreceğiz. Gün içerisinde İç Anadolu'nun doğusunda ve kuzey kesimlerinde de aralıklı olarak yağış bekleniyor. Poyraz Türkiye'nin kuzeybatı kesimlerinde son dört beş gündür sert esiyor ve yarın da yine sert esmeye devam edecek. Özellikle Marmara'da Poyraz'ın hızı saatte yer yer karada otuz beş kilometrenin de üzerine çıkabilecek. Bu nedenle yarın da havayı biraz daha serin hissedeceğiz. Diğer taraftan yurdun güneyine baktığımızda ise sıcaklığın gitgide arttığını görüyoruz. Nem oranında ise düşüşler var. Özellikle Akdeniz'in batı kesimlerinde önümüzdeki birkaç gün boyunca orman yangını riski bulunduğunu da hemen hatırlatalım ve detaylara, bölgelere geçelim. İlk olarak Marmara'ya bakıyoruz. Marmara'da yarın da yağış beklenmiyor. Hava az bulutlu ve açık olacak. Bölgenin özellikle batısında, güneyinde ve doğu kesimlerinde Poyraz yine sert esmeye devam edecek. Bu nedenle hava sıcaklığı hem termometre değerlerinde hem de hissedilen değerlerde nispeten düşük seyrini korumaya devam edecek. Marmara'da çarşamba gününden itibaren Poyraz zayıflıyor. Çarşamba günü hava daha sıcak ve bunaltıcı olacak ama perşembe ve cuma günleri yine Poyraz'ın aralıklarla hızını artıracağını da hemen hatırlatalım. Ege bölgesindeki önümüzdeki üç dört günlük süreçte yağış beklenmiyor. Hava sıcaklığında ise hafta ortasından itibaren artışlar söz konusu. Özellikle bölgenin kıyı kesimlerinde sıcaklık tekrar otuz beş derece ve üzerine çıkmaya başlayacak. İç kesimlerde ise haftanın ikinci yarısında sıcaklık otuz derecenin üzerine çıkacak. Akdeniz'in batı ve orta kesimlerinde yarın hava az bulutlu ve açık. Antalya'da hava sıcaklığı gölgede otuz beş derece ancak düşük nemle birlikte hissedilen sıcaklık en fazla otuz altı derece civarında olacak. Haftanın ikinci yarısında sıcaklık otuz yedi otuz sekiz dereceyi bulabilecek. Bu açıdan dikkatli olunması gerekiyor. Bölgenin doğusunda Kahramanmaraş çevrelerinde ise yarın öğleden sonra bulutlanmalar biraz artacak. Haftanın ikinci yarısında bölgenin orta ve doğu kesimlerinde de hava sıcaklığında artışlar yaşanacak. Güneydoğu Anadolu'ya baktığımızda yarın havanın parçalı bulutlu olduğunu görüyoruz. Sabah Şanlıurfa çevrelerinde, öğleden sonra ve akşam saatlerinde ise Diyarbakır civarında aralıklı ve kısa süreli yağış ihtimali var. Hava sıcaklığı geçtiğimiz haftaya göre daha düşük değerlerde seyretmeye devam ediyor. Çarşambadan sonra Güneydoğu Anadolu bölgesinde de hava sıcaklığında iki ila üç derecelik toparlanmalar yaşanacak. Doğu Anadolu bölgesinin tamamında yarın hava parçalı ve çok bulutlu olacak. Yağışların öğleden sonra özellikle Erzurum, Kars, Erzincan, Ağrı çevrelerinde daha şiddetli olması bekleniyor. Bu iller ve çevrelerinde su baskınlarına karşı dikkatli olunmasında fayda var. Hava sıcaklığı yarın da düşük seyrini korumaya devam edecek. Bölgede özellikle Perşembe gününden itibaren yağışların etki alanını daraltması bekleniyor.
Karadeniz'in doğusuna baktığımızda da yarın havanın çok bulutlu ve aralıklı gök gürültülü sağanak yağışlı olduğunu görüyoruz. Öğleden sonra Artvin, Rize, Gümüşhane ve Bayburt çevrelerinde, Trabzon civarında yağışlar daha şiddetli görülecek. Su baskını riski var. Karadeniz'in batısında ve orta kesimlerinde bulutlanmalar artıyor. Sinop, Samsun ve Amasya çevreleri aralıklı olarak yağış almaya devam edecek. Haftanın ikinci yarısında sıcaklık artıyor. İç Anadolu bölgesinin kuzeyinde ve doğu kesimlerinde de yarın hava kapalı ve yağışlı olacak. Yine İç Anadolu bölgesinde de haftanın ikinci yarısından itibaren sıcaklık tekrar otuz derece ve üzerine çıkmaya başlayacak. İstanbul'da yarın yağış beklenmiyor. Hava az bulutlu ve açık. Yine Poyraz sert esecek. Çarşamba günü ise hissedilen sıcaklık otuz bir dereceye yükselecek. Perşembe günü de sıcaklık otuz otuz bir derece. Ancak Perşembe günü de Poyraz hızını artıracak. Ankara'ya baktığımızda yarın öğleden sonra kısa süreli yağışların etkili olduğunu göreceğiz. Haftanın ikinci yarısında ise hava sıcaklığı hızla artmaya başlayacak. Perşembe günü yirmi dokuz dereceye ulaşacak. İzmir'de de önümüzdeki üç gün boyunca yağış beklenmiyor. Özellikle Perşembe gününden itibaren hava sıcaklığı termometrelerde otuz beş dereceye ulaşacak. Evet, bugün de T V sekizde hava durumunun sonuna geldik ancak ekranlarımızdan sakın ayrılmayın. Az sonra ana haberde Aslı Mavitan günün gelişen en sıcak haberlerini sizlere aktaracak. İyi seyirler dileğiyle şimdilik hoşça kalın.